Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira'ya her ikisinin de kalbinde yara olduğunu ve her ikisinin de bu yarayla yaşamayı öğrenmeleri gerektiğini söyledi. Orhun adeta Hira'dan asla vazgeçmeyeceğini söylüyor. Hira, Orhun uyurken Hira Orhun'a aşkla bakıyor ve gerçekten bu yarayla mutlu olup olamayacaklarını merak ediyor. Hira daha sonra gelip Orhun'a sarıldı ve Hira nihayet Orhun'u affetti. Maalesef iki yılan Neva ve Afife birlikte hareket etmeye karar verdi. Ama daha sonra Orhun'un kalbi yine durdu. Orhun bir an önce iyileşsin. Orhun Hira'yı bu iki yılan Afife ve Neva'nın yapacağı tüm kötülüklerden korusun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Nurşah nihayet Kenan'ın aşkına karşılık verdi. Zaten Yakup Usta'nın konuşmaları da Kenan'a yapılmış olan konuşmalardı. Kenan ile Nurşah, Orhun ve Hira'nın mutlu olmasını isteyenler ve bu çiftlerin aşkını destekleyenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Hatırlarsanız Orhun konaktan ayrılmadan önce Hira'ya bir mektup yazmıştı. Hira mektubu okumamış ve Orhun'a tekrar vermişti. Musa, Orhun'un masasındaki mektubu bir şekilde bulacak. Musa mektubun üzerinde Hira yazdığı için hastaneye getirecek ve Hira'ya ait olduğunu düşündüğünü söyleyecek. Hira mektubu okumak için Orhun'dan uzaklaşacak. Hira mektubu okuyunca gözyaşlarına boğulacak ve Hira koşarak gidip Orhun'a sarılacak. Maalesef daha sonra Orhun'un kalbi duracak. Umarım Neva bu durumu kullanıp Orhun ve Hira'nın ayrılmasına neden olacak kötülük dolu bir plan yapmaz. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.